Dünyanın dört bir yanından davet ettiğimiz misafirlerimiz, dansçılarımız 6 gündür Yalova'mızın farklı ilçelerinde, farklı bölgelerinde, hatta ve hatta alışveriş merkezlerine dahil sizlere harika sunumlar yaptılar ve eminim ki kıymetli Yalova halkımızın her bölgede gönlünü, kalbini fethettiler. Ancak kuliste gördüğüm kadarıyla yine olduğu gibi kendileri çok heyecanlı. Neden diyeceksiniz? Çünkü ilk defa bu kadar büyük bir kalabalığın önünde bu akşam Yalova'ya geldiklerinden beri ilk defa bu akşam büyük bir kalabalığın önünde performans sağlayacaklar, sergileyecekler ve aynı zamanda Altın Karanfil Halk Dansları yarışmasının heyecanı da şu an kulisi sarmış durumda. Artık bence onlara kocaman bir moral alkışı vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Mira que cantando viene,
mira que bailando va,
mira que cantando viene,
mira que bailando.
Somos Panamá, ritmo raíces panameñas, viva, viva Panamá.
Argentinidad, al palo, la argentinidad, al palo.
Olmuşlar dönüyor, benim oldunuz.
The Best of Authentic Costume. Kostüm yarışması birincisi. Endonezya. Üçüncülük ödülü. Third award goes to Colombia. İkincilik ödülü. Second award goes to
Argentina.
Arjantin. Second award. Evet, birincilik ödülü. Winner. Şampiyon. 2025 Best Group.
Bulgaristan.
Bulgaristan, Bulgaria.